Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerjide çalışan sayısı arttı. Türkiye'de elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretimi ve dağıtımı sektöründe ücretli çalışan sayısı iki bin yirmi dört yılında bir önceki yıla göre yüzde üç nokta yedi arttı. Sektördeki ücretli çalışan kişi sayısı Aralık iki bin yirmi dört sonu itibariyle yüz kırk iki bin sekiz yüz seksen dört olarak kaydedildi. Türkiye ile Venezuela enerjide işbirliği yapacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Venezuela Başkan Yardımcısı ve Petrol Bakanı Delcy Rodriguez'le İstanbul'da bir araya geldi. İki ülke petrol, doğalgaz ve madencilik alanlarında işbirliği yapılmasına yönelik anlaşmalar kapsamında somut adımlar atacak. İtalya'da enerji geçişi zirvesi. Değerli dinleyiciler, İtalya'nın Rimini kentinde enerji geçişi fuarı yapılacak. Yüzden fazla ülkeden bini aşkın şirket ve markanın katılacağı fuarı elli binden fazla profesyonelin ziyaret etmesi bekleniyor. Enerjisa Enerji, inovasyonu teşvik eden kurum içi girişimcilik programları şirket dışı girişimcilerin katılımına da açtı. on birinci dönem ve Açık İnovasyon Programı İ M E'nin beşinci dönemine enerji dönüşümüyle ilgili projesi olup aranan şartları taşıyan herkes başvurabilecek. Son başvuru tarihi yedi Mart. Başpınar Kojenerasyon Santrali üretimi bıraktı. Enerji Sanko Enerji'ye ait santralin üretim lisansı on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle sona erdirildi. Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinde kurulu tesis üretim yaptığı dönemde yirmi beş megawattlık işletme kapasitesiyle elektrik üretiyordu. Enerji şirketinden AFAD onaylı arama kurtarma timi, Kazancı Holding bünyesinde Aksa Arama Kurtarma Timi kuruldu. Faaliyete geçen tim aldığı sertifikalarla AFAD tarafından akredite edildi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı T P A O, Diyarbakır'daki Barbeş yirmi sekiz petrol kuyusu için yerüstü petrol hattı inşa edecek. Bu yatırım için gereken arazi acele kamulaştırılacak. Yağmurlu havada kaçak elektrikle tarımsal sulama yapıldığı ortaya çıktı. Dicle Elektrik, Mardin'in Artuklu ilçesinde yaklaşık yirmi sekiz milyon liralık elektrik borcunu ödemeyen bir çiftçinin yağmurlu havada kaçak trafoyla tarlasını suladığını tespit etti. Dünyanın önde gelen çevresel raporlama platformu C D P iki bin yirmi dört yılı Küresel Liderler Listesi'ni yayımladı. Listede sekiz şirketiyle Sabancı Holding de yer aldı. Sabancı Holding C E O'su Cenk Alper, küresel ölçekte en iyi sürdürülebilirlik uygulamalarını işlerine entegre ettiklerini vurguladı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Ukrayna-Rusya arasında ateşkes ihtimaline rağmen Trump'ın gümrük kararları nedeniyle yüksek seyrini sürdürüyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş beş dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş bir dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on beş Şubat iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz yetmiş beş lira altmış iki kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sekiz dokuz aralığı için üç yüz lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin altı yüz on beş lira doksan dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.